Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Cengüzel. 11 yaşındayım. Bugün ilk yayınımı yapıyorum. Bir sene önce bir şarkı çıkarmışlar. Onu şimdi söyleyeceğim size. Bu ilk yayınım olduğu için o yüzden bu şarkıyı söyleyeceğim. Ondan sonra zamanlar ilerledikçe ben şarkıları uydurmaya çalışacağım, uyduracağım. Ondan sonra öyle söyleyeceğim. Şimdi başlıyorum. Kovan tik tak tik tak. Yıkadıkça geçmiyor anıların içeri. Parçaladım beş beşe söylediğim sözcükleri. Pembede vuruyor göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim. Hala niye severim, pişman isterim. Sebebiyle sorumsuz yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yer kokan, aşıklar bekliyor. Nerede ben de o tani? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede ben de o tani? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor.
Yıkadıkça geçmiyor anıların içeri. Parçaladım beş beşe söylediği sözcükleri. Pembe değil vuruyor göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim. Hala niye seveyim, pişman hiç değilim. Sebebine sorumsuz yel kovan saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan aşıkları bekliyor. Nerede bende o taneyi? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan aşıkları bekliyor. Nerede bende o taneyi? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Sorumsuz yel kovan tik tak tik tak. Ve arkadaşlar, burada bitiriyorum yayınımı. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için. Eğer dinliyorsanız tabii ben bunu attığımdan sonra görüşürüz.